İki takım da eşit güçteydi neredeyse. Bir onlar öne geçti. Biz hiç öne geçemedik. Belki öne geçsek tekrardan eşitlik sağlamayacaktık. Yani kazanmayı başaracaktık ama bir türlü arkadaşlara yetişemedik. Yine de arkadaşlar tarafından oynanan maç çok güzeldi. İki tarafın da eğlendiğini düşünüyorum. İki tarafın da ellerine ve ayaklarına sağlık. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Peki, tebrik ederim Mehmet.
Tekrardan oynamak dileğiyle.
Evet Ahmet, sen de e, takım gol attıktan sonra hemen kalende gol gördün. E, belki de beraberliğin tek en büyük nedeni bu. Ama tabii ki suçu sana atmıyorum yani, yanlış anlaşılma olmasın.
Yani doğrudur, doğrudur.
E,
Zaten en iyi kaleciler bile bazen çok basit goller yiyebiliyor. Ben en iyisiyim demiyorum ama karşı takımın kalecisi de bayağı iyiydi. Onun da hakkını yememek lazım. Öncelikle ondan da ellerine ve ayaklarına sağlık. Zaten arkadaşım Mehmet söyleyebileceğim bütün cümlelerin hepsini söyledi. Genellikle aklımız, aklımız bir olduğu için aklımdan geçenlerin hepsini söyledi. Diğer takımlara da başarılar dilerim. Başka diyecek bir şeyim yok.
tabii ki yani golden sonra hemen gol yeniliyorsa bu kalecinin suçu olamaz. Yani bunun e, forvetten savunmaya kadar herkes sorumlu.
Yani yani kaleci de genelde suç olmaz zaten. Defansın suçudur genelde. Kaleci tek başına kaldığı zaman yapacak hiçbir şey yok.
Peki bu sorunları bu sorunları peki aranızda konuşuyor musunuz?
Allah'a dua eder, bir sübhaneke okur yeter yani.
Nasıl çözeriz diye falan.
Konuşuyoruz da değişen bir şey yok.
<laughs> Peki Ahmet, samimiyetin için teşekkür ediyorum. KÖMELİNAZİONALE'de bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Sağ olun.